Bu süreçte emeği geçen bakanlarımıza, milletvekillerimize
Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, son yirmi yılda kırk beş milyon vatandaşımızı güvenli konutlara kavuşturduk dedi.
son yirmi yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir milyonu sosyal konut olmak üzere bir buçuk milyon kentsel dönüşüm bir, e, projesiyle birlikte yine yapmış olduğumuz kanuni düzenlemelerle gerek yapı denetimde gerek kentsel dönüşüm yasasındaki düzenlemelerle birlikte son yirmi yılda değerli kardeşlerim kırk beş milyon vatandaşımızı güvenli konutlara kavuşturduk.
Üsküdar'da Büyük Dönüşüm beş bin Yeni Konut Projesi Kentsel Dönüşüm Programı'nda konuşan Bakan Kurum, dönüşümün devam edeceği ancak hiçbir vatandaşı bu süreçte mağdur etmeyeceklerini söyledi.
Bu dönüşümü devam ettireceğiz. Bu dönüşümü kararlı bir şekilde yapmaya devam edeceğiz. Yaparken de vatandaşlarımızın rızasını alacağız. Gönül birliği içerisinde olacağız. Onların yine yerinde hızlı gönüllü prensipleriyle dediğimiz hiçbir şekilde onları mağdur etmeyecek anlayışla yapacağız ki bugüne kadar yaptığımız her projede olduğu gibi vatandaşımıza rağmen hiçbir iş yapmadık, yaptırmadık. Aynı bu anlayışı kentsel dönüşüm projelerimizde de, Üsküdar'ımızda da, Ferah Mahallemizde de, Küplüce'de de, yine Mehmet Akif Mahallemizde de devam ettireceğiz ve vatandaşlarımızla birlikte inşallah bu güzel dönüşümü gerçekleştiriyor olacağız.
Bakan Kurum, İstanbul'a ise son yirmi yılda sadece çevre ve şehircilik alanında yüz milyar lirayı aşan yatırım yapıldığını ifade etti.
İstanbul'umuzda son yirmi yılda yüz milyar lirayı aşkın çevre ve şehircilik alanında yatırım yapıldı. Bu sadece ve sadece çevre şehircilik alanında yapılan yatırımlar. Bunun dışında hastanelerimiz, tünellerimiz, otoyollarımız, turizm tesislerimiz, vatandaşımıza daha iyi şartlar, hizmetler sunacak, istihdamı artıracak sanayi alanlarımız gibi birçok yatırım yapıldı. Ve şu an değerli kardeşlerim sahada devam eden yirmi milyar liralık yatırımımız var.